Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. <clears throat> Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Bilinçaltı ve geri plan konuları ağırlıklı olacak. Genel açılım. Buna tabii ki bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. Evet, içinde bulunduğunuz durum nedir bakalım. Evet, şimdi belki de yapmanız gereken birçok işiniz var ya da bir işiniz var ama zor ve kapsamlı olabilir ya da birikmiş bir sürü işiniz olmuş olabilir, ertelenmiş e, işleriniz olabilir. E, bunlar sizde biraz stres yapmış olabilir. Daha başlangıcında e, siz kendinizi oldukça gergin hissediyor olabilirsiniz. Belki de bu konuyla ilgili bazı hayal kırıklıklarınız olmuştur, kalp kırıklıklarınız olmuştur mesela. Sinir bozucu bazı durumlar gerçekleşmiş olabilir. Bundan kaynaklı biraz kendinizi isteksiz, motivasyonsuz hissediyor olabilirsiniz ama ne olursa olsun bunu bitirmek zorundasınız diyor değnek onlusu. Ve ayrıca bu hayal kırıklıklarının, kalp kırıklıklarının da ötesine bakın. Çünkü orada mutluluk sizi bekliyor diyor. Yani başardım hissi ya da keyif alma vesaire. Yani bunlar olacak. Ee, ve belki de sonucunu düşünerek kendinizi tekrar motive etmelisiniz. İstekli halinize geri dönmelisiniz diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, siz belki de bir e, yanılgı e, yaşatan bir konuyla ilgili olabilir bu. E, yani belki de e, size verilen bir bilginin mesela yanlış olduğunu görürsünüz. E, bundan kaynaklı bir sıkıntı yaşatmıştır size bu. E, ya da işte temelde yani bir e, yanılma, e, yanılgı e, yaşamışsınızdır dediğim gibi. E, burada belki de size bir hile yapılmıştır vesaire. Yani böyle bir şey de olabilir elbette. Bundan kaynaklı biraz kendinizi eğer hani nasıl davranacağını bilemez bir vaziyetteyseniz de hemen diyor ki burada soğukkanlı olmalısınız, sakin olmalısınız. Siz bu durumun içerisinden çıkabilirsiniz. Hemen e, olayı geçiştirmeden ne yapabileceğinize konsantre olun diyor. Belki de burada uzun vadeli bir plan yapmanız gerekebilir ya da sonraki aşamalarda ne yapacaksınız siz? Yani bunları düşünmeniz, değerlendirmeniz gerekebilir diyor. Tabi burada biz iki tarafı görüyoruz. Belki de siz diğer tarafsınızdır. Yani siz belki de çok fazla çaba harcadığınızı ve hatta sınırlarınızı aştığınızı, büyük fedakarlıklar yaptığınızı belki de düşünüyorsunuz. Böyle de olabilir elbette. Ama bu konuda takdir edilmediğinizi, kıymetinizin bilinmediğini de düşünüyor olabilirsiniz ama Kılıç yedilisi diyor ki buna takılmayın. Siz doğru olanı yapıyorsunuz. Siz yapılması gerekeni yapıyorsunuz. O yüzden e, hani bu konuya kafanızı takmayın, canınızı sıkmayın. Eninde sonunda bir gün anlayacaklar elbette sizin kıymetinizi. Evet, bakalım bilinçaltı geri plan konularınıza. Şimdi burada tabii ki e, sizin zihinsel durumunuz ya da e, fark etmediğiniz, çok da belirgin düzeyde olmayan konularınız neler, onları görmüş olacağız. Ya da kendi alanınızda gerçekleşecek olaylar şeklinde de varsayabiliriz bu durumu. E, gündeminizin hemen altındaki kart, bakın bu e, Tılsım Kraliçesi bir kadınla ilgili olabilir bu. E, nasıl bir insandır? E, üretkendir, pratiktir, sempatiktir, uyumludur, e, ılımlı tavırları vardır vesaire, sabırlıdır. E, böyle bir kadınla ilgili olabilir. Ya da mesela sizin belki de sabırla beklediğiniz bir konu vardır mesela. Hani o günün bugün olmadığını biliyorsunuzdur, bir girişimde bulunmuşsunuzdur, bir şey yapmışsınızdır ama bunun neticelenmesiyle ilgili sabırla beklemeniz gerektiğini düşündüğünüz bir konuyla da ilgili olabilir bu. Yani o gün bugün değil, biraz daha zamanı var dediğiniz ve bunu da hiç kendinize sıkıntı yapmadığınız bir konuyla ilgili olabilir. Ya da mesela Tılsım Kraliçesi yine burada Kılıç Yedilisinde olduğu gibi yani olağanüstü çaba sarf eden, çok çalışkan, çok gayret eden bir kadındır. Aynı zamanda keyif alacağı zamanları da önemser ama hani çok çabalar, çok da keyif e, alacağı e, şeyler de yapar. Bunlara da çok fazla zaman ayırır ve hatta bunu belki biraz da abartabilir. Yani buradaki konuyla ilgili olabilir. Yani siz, sizin e, çok fazla zamanınızı alan bir konuyla ilgili, sizi çok meşgul eden bir konuyla da ilgili olabilir ya da eğlenceyle ilgili bir konu da olabilir elbette. Burada tabii ki eğer bir hani ruhsal olarak da kendinizi biraz tedirgin, endişeli hissediyorsanız korkmadan kendinizi açın diyor. Yani endişeleriniz nedir sizin? Neyin olmasından korkuyorsunuz? Bunları ifade edin. Bunların yersiz olduğunu da göreceksiniz diyor. Yani siz güvendesiniz. Bundan emin olmalısınız diyor aynı zamanda Tılsım Kraliçesi. Hem duygusal olarak hem de maddi konularla ilgili olarak. Evet, gelelim diğer konulara. Kupa Kraliçesi ile denge kartını yan yana görüyoruz bakın. Şimdi Kupa Kraliçesi tabii ki yine bir saraylı karttır. Belki de bir kadınla yine bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Duygusal, ağzı sıkı, romantik, cömert bir kadındır. Onun haricinde tabii ki sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Yani bu konuda biraz daha dikkatli olun diyor Kupa Kraliçesi.
Ee, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri ne sevginizle, ilginizle boğun ne de onları kendinizden itin. İkisini de yapmayın diyor. Dengeli bir şekilde bunu gösterdiğinizden emin olmalısınız diyor. Onun haricinde belki de bir korkunuzla yüzleşmeniz gerekebilir ve bu defa siz daha önce davrandığınız gibi belki de geri çekilmezsiniz ya da kala kalmazsınız. Üzerine üzerine gidersiniz mesela cesaretle. Bu tavrınıza şaşırabilirsiniz. Bunun sonuçlarının iyi olacağını söylüyor aynı zamanda. E, tabii ki e, Kupa Kraliçesi aynı zamanda destek vermemiz gereken e, zamanları da işaret eder. Belki de çevrenizde bulunan kişileri duygusal olarak da desteklemeniz e, gerekiyor olabilir. Evet, gelelim denge kartına. Bakın bugünlerde hiçbir şey abartmamanız gerektiğini söylüyor denge kartı. E, duygularınızı, düşüncelerinizi bunları yaşarken de ifade ederken de yani çok da fazla belki de ikna etmeye dönük e, e, bu motivasyonla hareket etmemelisiniz belki de. Hani bir süre e, duygunuzu, düşüncenizi kendi içinizde yaşarsanız çok daha iyi olur diyor. Bir değerlendirme yapmaya devam edin. Biraz daha kontrollü olmaya devam edin e, diyor denge kartı. Ama mutlaka söylenmesi gerekiyorsa bunların da e, mutlaka ölçülü olmalısınız. Hiçbir şeye abartmamalısınız diyor denge kartı. Onun haricinde tabii ki empatinin kartıdır. Burada bazı fikir ayrılıkları yaşanıyor olabilir ya da sizin istediğiniz bazı gelişmeler olmuyor olabilir ya da başka türden şeyler. Karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koyun, onu anlayacaksınız diyor. Burada bir fikir ayrılığı varsa da hani haklı olduğunu anlayacaksınız ama hani bir beklentiniz varsa da olmuyorsa mesela bunun neden olmadığını anlayabilirsiniz mesela. İçinde bulunduğu durumu, şartları belki de gözünüzden kaçırıyorsunuz ama bunlara motive olmalısınız diyor aynı zamanda. Ve eğer ki bunların ifade edilmesi mümkünse de ifade etmekten de çekinmeyin diyor. Burada gurur, kibir yapmamalısınız. Evet, gelelim diğer iki kartımıza. Tılsım altılıysa, tılsım altılıyla tılsım kralı çıkmış. Şimdi tılsım altılısı ikramın, cömertliğin, hediye alıp vermenin kartıdır. Yani belki de maddi yardımda bulunacak olabilirsiniz çevrenizdeki kişilere ya da bilginizi, becerinizi, tecrübenizi kullanarak ya da diğer imkanlarınızı kullanarak yardımcı da olacak olabilirsiniz. Burada e, temel konu karşılık beklemeden bunu yapmalısınız diyor. Bir beklentiniz olmamalı burada. Çünkü karşınızdaki kişinin e, bu beklentiyi karşılaması gibi bir durumu yok yani. Ee, ve hatta burada e, hani iyilik yapıyorum gibi bir hissiyat içinde de olmamalısınız diyor. Yani bunlar fark edilebilir e, ve olumsuz bir sonuç e, alırsınız. E, sadece yapılması gerekeni yapıyorsunuz siz. Yani bunun bilincinde olarak hareket ederseniz eğer çok daha iyi olur diyor.
Evet, Tılsım Kralı'na geldiğimizde bakın, Tılsım Kralı tabii ki kralların kralıdır diyebiliriz. Çok uzun zamandan beri belki de istediğiniz bir şey, sabırla beklediğiniz bir şey belki de artık bunun olabileceğini, gerçekleşebileceğini söylüyor. Tabii onun haricinde kırk yaş civarı ya da daha büyük erkekleri de belirtir Tılsım Kralı. Belki de onunla bir iletişiminiz, paylaşımınız da olabilir. Onun haricinde tabii ki inşa etmenin, oluşturmanın, ortaya çıkarmanın, yenileme, güncelleme gibi konuların da yine kartıdır Tılsım Kralı. Böyle bir böyle bir fikriniz, bir planınız, isteğiniz de olabilir. Burada sonuç odaklı olmayın diyor. Bir an önce bitsin şeklinde düşünecek olursanız, burada o motivasyonla, o ruh haliyle hareket edecek olursanız eğer, burada sonuç sizi memnun etmeyecek diyor. Ama eğer ki sürecin farkında olursanız, kullandığınız yollara, yöntemlere, uygulamalara, araçlara vesaire, yani bunların kaliteli olmasına belki de dikkat ederseniz vesaire, o zaman sonucun size çok daha mutlu edeceğini söylüyor ayrıca. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Evet, değnek üçlüsü çıkmış. Bakın sizin yine bakın belki de burada Tılsım Kralı'nda bahsettiğim konu da olabilir ama bunun tabii ki biraz zamanı, bir hazırlık aşaması da olabilir. Şimdi sizin yine bir planınız, bir düşünceniz, bir niyetiniz olabilir ve siz bu konuya tam olması gereken yerden bakıyorsunuz. Hem detayları görebilecek kadar yakındasınız hem de büyük tabloyu görebilecek kadar uzaktasınız. O yüzden sonucu da doğru değerlendiriyorsunuz. Burada e, tabii ki bunu hayata geçirmeyle ilgili olarak biraz zamana ihtiyacınız olabilir ama hani bu konuda kendinizden şüphe etmeyin. Siz gayet doğru düşünüyorsunuz. Bunu hayata geçirebilirsiniz diyor. Hani mevcut olan bir durumun iyileştirilmesi, geliştirilmesi e, ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili e, bir plan, fikir, niyet olabilir. Buna yazık etmeyin diyor. Yani bununla ilgili bilinçli olun, hazırlıklarınızı yapın diyor. Ya da mesela daha önce yapmış olduğunuz bazı şeylerden faydalanırsınız mesela. Bunları kullanarak çok işinize yaradığını görüp sevinirsiniz mesela. Böyle bir şey de olabilir. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kontrol etme ihtiyacı dayanılmaz olur bazen. Ya kontrol etmeye çalıştıkça edemeyeceksek, belki de bunun yerine dürüstçe neyin olmasından korktuğumuzu söylemek yeterlidir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.